Samsun'da Karadeniz fıkralarını aratmayan bir olay yaşandı. Bir kepçe operatörü yıkım için gideceği adresi karıştırınca yanlış binayı yıktı. Bir de üzerine yıkım masraflarını istedi. Şaşkınlık yaratan olay, müteahhit firmanın devreye girmesiyle sorun çözüldü. Bir yandan da yıkılan binanın zaten ilerleyen tarihte yıkılacağı ortaya çıktı.
Ben yıkacaktım burayı. Zaten müteahhitten anlaştık. Müteahhit bana verecekti burayı. Ben gelmeden adam burayı yıkmaya başlamış başka birisi. Kepçeci. Müteahhit de duymuş bunu. Müteahhite haber vermişler sağ olsun komşular burada. Müteahhit de beni aradı. Böyle böyle dedi. Dedi benim haberim yok. Biz de inşaata başlayacak zannettik. Nisan'da Mayıs'ta başlarım diyordu müteahhit zaten.
Evet.
Durum öyleydi. Biz öyle bekliyorduk. Biz inşaatı geldi yapacaklar diye bekliyorduk.
E, yapacaklar diye bekliyordun.
Konu mu? Bir yapılacak diyor, gelip başkası yıkıyor. Malzemeyi almaya çalışıyor da malzemeleri alacağım diyormuş.
He, ya şey, bu nasıl geliyor? Adres nereye yıkacakmış normalde? De senin yeri bulmuş.
Adres veterinerin oradaymış.
Hı hı.
Orada bir yerdeymiş, bilmiyorum kesin ben daha görüşmedim kendisiyle de. Müteahhitin demesi.
He, o taraftaymış ama buraya gelmiş.
Tabii arada var 2 kilometre mesafe ya. Yakında değil ki, hani sınırımızda yakınımızda olsa tamam. Adres yanlışlığına gelmiş yıkmış burayı işte. Yok, sıkıntı yok. Zaten biz yıkacaktık ama adam malzemeyi almaya uğraşıyor burada.